Bir kardeşimiz kocam diyor zinaya müptela. Allah halas etsin, kurtarsın. Ben diyor işte idare etmeye çalışıyorum. Tabii yuvamı yıkmak istemiyorum. Adamı da raydan atlatmak istemiyorum ama ne yapacağım? Dua edin. İşte biz dua ederiz. Allah ikra versin, soğukluk versin, imanı taatleri sevdirsin, fasıklığı, isyanları kerih göstersin. Amin. Hepimize. Ama bizim zina ile ilgili bir sohbetimiz var. CD'si de var. 1,5-2 saate yakındır. O zina ile ilgili o kadar bilgiler var ki zinadır, homoseksüelliktir, lezbiyenliktir, eşcinselliktir. Her türlü konular o zina sohbetinde var. CD halinde falan da olabilir o. Onu mutlaka efendim dinletmekte çok fayda var. Arabada, şurada, burada bazıları böyle direniyor. Dinlemem, kapat şunu bilmem. Ya biraz dinle, biraz, biraz dinliyor, ondan sonra kapatayım desem kapatma ya dur çok iyi gidiyor diyor. Böyle bir Allah bir etki veriyor. Tesir kurban olduğum Allah'tan geliyor. Onun için dinletirseniz zerre kadar imanı olana vaaz fayda verir diyor Allah-u Teala. Ben şimdi burada kaç zina hakkında 3 saat ayet hadis okuyabilecek kadar mesele biliyorum. Ama vakit yoktur. Onun için hem dua edelim hem de siz o zina ile ilgili CD'yi mutlaka temin edin ve dinlettirin.